Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine bir kuzenim var. Yine aynı kişi aslında. O
Ya niye benim videomu beğeniyorsunuz ya? Alt tarafı video.
çok beğenmişsiniz onu. Arkadaşlar çok beğendiğiniz için yine aynı kişiyle aynı video geldi. Hani o pembe falan filan vardı ya o.
Abone olsunlar.
Şimdi bu arada adı Şeymoş. Yani Şeyma. En küçük kuzenlerimden biri. 6 yaşında biri.
Aa.
6 yaşında yok 7 yaşındası.
Ha 7 yaşındayım ya. Sen niye her şeyi karıştırıyorsun çocuğum?
Çok karıştırı. 7 yaşında arkadaşlar. 1'e gidiyor. 2'ye geçecek. Bu sene değil mi? 2'ye geçecek.
Evet. Bizim okul bitti. Benim okul bitti zaten. Şimdi ikiye geçiyor.
Evet şimdi 2'ye geçecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz evde tek başına çekeceğiz.
Ya ben okul...
Ay çok uykum var ya. Çok uykum var. Neyse uyanayım. Of, keşke şu evde tek kalsam da. Herkes yok olsa tek başıma rahat rahat ederim.
Ama
Anne. Tamam. Anne. Anne baba neredesiniz? Aa, annemle babam yok. Allah'ım yoksa kayboldular mı gerçekten? Ay sen kimsin?
ben sana aşı yapacağım.
Nasıl girdin bu eve?
Balkondan geldim. Ben sana aşı yapacağım.
Hayır bana aşı yapma.
Yapacağım, gel buraya.
Hayır.
Ya gel buraya dedim pis çocuk.
Hayır.
Ha artık sana aşı yapacağım ve sana deney yapacağım.
Hayır beni bırak, seni istemiyorum.
Gel buraya.
Beni bırak. <gasps> Bu içecek mi? İçsem mi?
O şeyi bir de konu. Onu ben sana içireceğim.
Ama çok susadım ben. Aa, donat. Bunları hemen yemeliyim. Aa, alınmıyor. Ha, alındı.
Ne yapıyorsun çocuk? Onların içinde aşı vardı.
Ne? Bunu içeyim mi?
İç, zehir o.
Ay içemedim dur. İçtim.
Tamam gelelim artık aşı zaman.
Hı.
Hey merhaba. Ya bu delirmiş. Neyse.
Aha, beni annemlere götür artık. 2 yıldır beni kaçırdın, buradayım ben. Beni bırak artık.
Ya hayır ya, dur şurada. Tamam sana da aşı yapacağım.
<laughs> Efendim çocukların hepsi gelmeye başladı.
Evet beyefendi. Hemen bu çocuğa aşı yapıp. Hey senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun?
Bana aşı yapacaktınız öyle dediniz ama ben kaçayım isterseniz.
Hayır. Kaç şunu kafana.
Beni bırakın, bana yine yapmayın.
Ya alt tarafı aşı, zehirli aşı ama. Yoksa bununla senin gözünü yakarım he.
Yapıyorum. Hayır lütfen.
Sus dedim salak çocuk.
<laughs>
Abi sen şu çekirdeği ye de sus.
Yapıyorum.
Yapın.
Ay bu ne ya? Cız. <laughs>
Tamam. Seni artık hapse atıyoruz.
Hayır, beni hapse atmayın.
Bak. Çocuk seni buraya atacağım şimdi.
Hayır, atma beni buraya lütfen.
Çocuk burada dur.
Sildim bu arada bana yüklettiğim bütün oyunları sildim.
Ve bu seni korkutmak için bir şey.
Şifremi de değiştirdim. Hiç kullanmayacaksın. Gitti.
Çocuk gidiyorum, bay bay. Kendine iyi bak.
Bay bay.
Artık sana da aşı vuralım.
Hayır, beni bırakın lütfen.
Arkadaşın yanına koyacağız seni de. Ne oluyor ya? Aşıyı ben vuracağım.
Hayır.
En acıtan aşıyı ben vuruyorum.
Ne, canım acıyacak mı?
Acıyacak tabii ki de.
Hayır. Aa.
Ya çok acıyor. Öldüm. Ya beni lütfen götürme. Götürürüm.
<laughs> Hayır, beni bırak, canım çok acıyor.
Gel gel buraya. Dişleme beni sakın. Beni dişlersen hesabını alırsın. 1000 tane iğne vururum senin götüne.
<laughs>